Kanatlar tarihi bir atmosferde özgürlüğe açılıyor. Yamaç paraşütüne gönül veren sporcular, Munzur ve Keşiş Dağları'nın omuzlarından özgürlüğe uçuyor. Termal aktivitelerin yoğun olduğu bir coğrafyaya sahip olan Erzincan, termik rüzgarlar sayesinde havada uzun süre süzülerek beş bin metre yüksekliğe kadar çıkabilme imkanı sunuyor. Burası bu yönüyle dünyadaki en iyi beş parkurdan biri olarak kabul ediliyor. Yüksek irtifada süzülen sporcular, Erzincan'ın doğal güzelliklerini kuş bakışı izleme şansı buluyorlar. Birçok kez Dünya Yamaç Paraşütü Şampiyonası finallerinin de gerçekleştiği şehir, rüzgarlarıyla bu spora hayat veriyor. Munzur ve Keşiş Dağları macera severleri bekliyor. Hepsi ve daha fazlası Doğa Sporları Başkenti Erzincan'da.